<laughs> evet, gidelim. <laughs> yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum, hep başkasını al. Şu mı gidiyordum? Sıracesine? zoruna mı gidiyor bu Hayatın her şeyi de, şey her şeyi var her şeyi de, nasıl Dizayn şey, Hi-Fi cip bana bağlan Bağlan No timeline var Kurlan sağlar Go Thailand Ver one thousand pardon Kaçırıyorum hep ağzımdan Kaçırıp geliyorum hep ağzına Çağırsam ayrılmaz yanımdan Seninle giriyorum iddiasına Hiçbir kızı alınmaz yanımdan Frontalık kadına tutuldum 30'unda taş gibi bir yıldız en büyük tutkundu Ve soyundu Rotkom tutuldu Bu ne dedim hemen içine daldım <laughs> Fark etmedi içine aldım Jumping stick'te dalgaç biz çok Taktik illegal kalkış Bol koydum bol koydum boyamadım Her gece doldurdum doldurdum boyamadım Ateşi harcadım çörüp de koşturdum Hep yine de istedi canıma Doyamadım Bol koydum bol koydum boyamadım Her gece doldurdum doldurdum boyamadım Ateşi harcadım çörüp de koşturdum Hep Doyamadım Eskiden beşti şimdi ise on beş Lubi de bank mı parlattık Şampanya bir şık markamsa don pi Para geçmeyen bir after party Nazik nazik Davramdan sevmem nazik nazik Bundan hiç lan ti Partim bu yüzden girişleri IT Altın üstüme yakışıyor lanet beyim Vermiyorum akşam yemeğine dayı Klipte paylıyorum güneşli bir şahin bebeğim Önümde sadece şey Sek Sek Mario her şey rek Sek duet özel şey rek Sek Zayron her şey rek re. Sen expelled O koydum bu koydum doyamadım Her gece doldurdum doldurdum doyamadım Ateşi harcadım k monthly te ovurdum istedi canıma doyamadım Bol koydum bu koydum doyamadım Her gece tourdum doldurdum doyamadım Ateşi harcadım k boşludum. te de istedi canıma doyamadım